Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinin yirmi beşinci bölüm Azize Devran ve Çocukların kamera arkası eğlenceli görüntülerini sizler için sunuyorum arkadaşlar. Yeni görüntülerden, yani bu akşam yayınlanacak yeni bölümden kamera arkası sahnelerinin şu an çekilmiş görüntülerini sizler için aktarıyorum. Yine Dizi Haberler kanalı olarak en son görüntüleri sizlere sunmaktayız arkadaşlar ve bundan keyif alıyoruz aşırı. Sizler de tabi bizim videolarımızı beğeniyorsanız beğenip yorum kısmında kendi yorumlarınızı ve sorularınızı diziyle ilgili neler düşünüyorsanız hepsini yazabilirsiniz. Elimizden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağız arkadaşlar. Takipte kalın, kanala bildirim zilini aktif edin ki tüm paylaşımlardan anında işsiz haberdar olun arkadaşlar. Kamera arkası yirmi altıncı ve yirmi yedinci bölümden de güzel görüntülerimiz olacak. Şimdilik bu görüntüleri izleyin arkadaşlar. Birkaç dakika içinde yeni görüntülerle karşınızda olacağım.